Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hırkam iç tarafı düz, bu tarafından ters örülüyor. Ee, bu seferlik size sadece yaprak olan kısmını anlatayım. Zaten onu ördüğünüz zaman her türlü, her çeşit isterseniz aşağıdan başlayabilirsiniz. Bu kısımdan, isterseniz yakadan başlayabilirsiniz. İsterseniz bu yaprak modelini istediğiniz büyüklükte örebilirsiniz. O sizin isteğinize bağlı. Her şekilde kullanılabilir. Yelek olarak örülebilir, hırka olarak örülebilir, bluz olarak örülebilir. Her çeşit örgüde kullanabilirsiniz. Ben şimdi elimde böyle bir beyaz ipim vardı ve kırk iki ilmek başladım. Ee, yirmi tanesini ters ördüm ön sırada. Şimdi ortadaki o iki ilmeği e, yaprak için kullanacağız. Ben şöyle e, bunu değil, e, birer birer açılan yaprağı göstereceğim bu sefer size. Aynı anda çıkmayacak yapraklar yani. O yüzden e, iki tane düz ilmeğe ihtiyacımız var. İlk düz ilmeği örelim. İkincisine bir artırıp bir düz örelim. Bir artırıp gerisini ters sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Arka sırada da bütün e, ters ördüğümüz ilmekleri düz öreceğiz. O yaprakta artırdığımız ve ortadaki tek ilmeği, yani bu sıradaki o üç ilmeği ters öreceğiz ki önde yapraklarımız düz düşsün. Ben arkayı örüp geliyorum. Artırdığımız ilmeklere geldim ve onları bu sırada ters örüyorum. üç ilmeği ve o yanında bir tane tek dal olarak gidecek ilmeği de ters örüyorum. Diğer ilmekleri düz örüyorum. Tekrar ön sıradayım. Ee, ters ördüm ve bir tane düz ilmeğimizi ördüm. Şimdi şurası yaprağımızın oluşacağı bölge.
Ama burada bir tane artırma yapmamız lazım ki yaprağımız bu daldan ayrılıp bu tarafa doğru büyüyecek. Burada bir gizli artırma yapıyoruz. Ve yaprağımızın ilk ilmeğini örüyoruz. Artırıyoruz. Düz örüyoruz. Artırıyoruz. Ve burada şurada artırdığımız ilmeği burada kesiyoruz. Bu yaprak dışarı doğru açılacak. Yani şu düz ilmeğin kenarından artıracağız her seferinde. Burada artırma yaptığımız zaman şurada keseceğimiz için şurada bir tane gizli artırma yapacağız. Bu düz ilmeğin yanında olacak. Geri kalan ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bura arka sıramız. Düz örerek yaprağa kadar geldim. Ve yaprağımızı ters örüyoruz. Artırdığımız ilmek, ortadaki ilmek, pardon. Bu da diğer artırdığımız ilmek ve şurada gizli artırma yaptığımız ilmek var. Ve onu da burada düz örüyoruz. Bu arkada ters düşecek. Şurada bir tane düz gidecek. Önde düz olan ilmeğimiz arkada ters örüyoruz. Kalan ilmeklerimizi düz örüyoruz. Tekrar ön yüzdeyiz. Ters örerek yaprağımıza kadar geldim. Şu bir tane düz gidecek dalımız diyeyim. O burada sürekli düz gidecek. Ve şu da gizli artırma yaptığımız ilmek. Burada tekrar bir tane daha gizli artırma yapıyoruz. Bu gizli artırma yaptığımız ilmeği ters örüyoruz. Bu yaprağımızın ilmeği düz örüyoruz. İkinci düzümüz, tam ortaya geldik. Burada bir artırma daha yapıyoruz. Bir sefer daha artırıyoruz. Yanındaki ilmeği düz örüyoruz. Şurada artırdığımız, gizli artırma yaptığımız ilmeği eşitlensin diye, ilmeklerimizde artış olmasın diye burada kesiyoruz. Hem de yaprağımız dışa doğru güzel bir görüntü alıyor. Diğer ilmeklerimizi ters örüyoruz. Tekrar arka sıradayım. on sekiz ilmek örerek yaprağıma geldim. Yapraktaki bütün ilmekleri ters örüyorum.
Şimdi artırma yaptığımız, gizli artırma yaptığımız ilmekleri düz. Şurada az önceki yaptığımız gizli artırma, bunu da düz örüyoruz. Şu bir tane giden düz ilmeğimiz önde ters örüyoruz. Kalan yirmi ilmeği düz örüyoruz. Ben bu seferlik size beşli yaprak yapayım. Ama bunu istediğiniz büyük, büyüklükte yapabilirsiniz. Ben bunun dörtlüsünü, beşlisini, yedilisini, dokuzlusunu, onlusunu bütün büyüklükte yaptım. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum ben. Herkes değişik alıyor. Ön taraftayız ve yaprağa kadar ilmeklerimizi ters örüyoruz. Şimdi düz ilmeğimize geldik. Bunu örüyoruz. Burada tekrar bir gizli artırma yapıyoruz. İki ters ilmeğimiz var. Şimdi yaprak ilmeklerini ortadakine gelene kadar düz örüyoruz. Burada tekrar artırıyoruz. Ortadaki düz ilmeğimiz etrafından artırılıyor her seferinde. Tekrar artırıyoruz. üç, iki tane düzümüzü örüyoruz. En son düzümüzle bir sonraki ilmeği birlikte örüyoruz. Bu tarafta on yedi ilmeğimiz kaldı şimdi. Arka sıradayım. on yedi ilmek düzümü ördüm. Şimdi yapraktayım. Yaprağın bütün ilmeklerini ters örüyorum. Gizli artırma yaptığımız yere kadar.
Burada gizli artırma yaptığımız yerler üç ilmeğimiz oldu. Onları arka tarafta düz örüyoruz. Ön tarafa ters olarak düşecek. Çünkü arkada ilmeklerimiz ters. Şu tek sürekli gidecek olan düz ilmeğimiz. Geri kalan yirmi ilmeği düz örüyoruz. Şu an ön sıradayım. Şöyle bir göstereyim. Şuradaki düz ilmek, yanındaki gizli artırma yaptığımız ilmekler üç oldu. Burada ajur sayımız dört oldu. Buradan da her sırada şu düz ilmekle birlikte yanındaki ilmeği beraber ördük. Şuradaki artırdığımızla eşitlensin, ilmek sayımız artmasın diye. Şu düz ilmeğimiz. Şurada bir tane daha artıralım. Beşli yapıyoruz yaprağımızı. Artırdığımız ilmekleri ters ördük. Şimdi yaprağımıza geldik. iki, üç, dört. Bu beşinci artırmamız olacak. Beşinciyi artırdık. Ortadaki düz ilmeğimiz tekrar artırdık. bir, iki, üç. Şu dördüncü ilmekle yanındaki ters ilmeği birlikte ördük. Şöyle göstereyim. Kalan ilmeklerimizi ters örüyoruz. on altı ilmeğimi düz ördüm. Şimdi yaprağıma geldim. bir, iki, üç, dört ve en son artırdığımla birlikte beş. Şu anda beşli bir yaprağımız oldu. Ortadaki ilmeğimiz, tekrar beş tane buradan ters örüyoruz. Burada da dört tane düz ilmeğimiz oldu. Beşli yaprakta dört artırmamız oldu. Şu da düz giden ilmeğimizi ters örüyoruz. Geri kalan ilmeklerimizi de düz örüyoruz. Şu anda yaprağımız beşli oldu. Ben yaprak sayısını belirledikten sonra ilk bitiminde ilk bir sıra düz gidip geliyorum. Ondan sonra kesmeye başlıyorum. Ama isterseniz direkt de kesebilirsiniz. Ben öyle daha güzel göründüğünü Hissettiğim için öyle örmeye devam ediyorum. Şimdi bu sıra bitti. Yaprağımız bitti. Şu anda beşli bir yaprağımız oldu. Şurada dört tane artırmamız, şurada bir tane düz ilmeğimiz oldu. Şimdi ben bir sıra e, tersleri ters, düzleri düz örüp ön tarafa geldiğim zaman e, kapatma işlemi nasıl yapacağız yaprakta onu göstereyim. Tekrar ön yüzdeyim. Şöyle bir göstereyim size. Şu düz ilmeğimiz, biraz sonra buradan bu tarafa bir yaprak yapacağız. Şurada yaprağımız beşli bir yaprak oldu. Ama siz bunu istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey hatırlatayım. İlk yaprağa başladığımızda artırıyoruz ya burada. Orada bir eksiltme yapmadığımız için şurada bir artırma yapmıyoruz. O yüzden dikkat edeceğiniz tek şey, ilmekleriniz çoğalıp azalmasın diye, eğer e, yaprağınız beşli e, ajurluysa burada dört artırmaya ihtiyacınız var. Çünkü dört defa buradan keserek yaprağı bu tarafa açıyoruz. Eğer yedili ise altı tane olacak, sekizli ise yedi tane olacak. Yani şuradaki ajurlarınızın sayısının bir altı olacak burada. Çünkü burada ilk yaprağı açtığımızda bir kesme yapmadık. O yüzden bir eksiği olacak burada. Şimdi isterseniz bu tarafta ben e, ikinci yaprağa başlamak istiyorum. Hem burada yaprağımızı kapatmaya başlayalım, hem burada ikinci yaprağımızı oluşturalım. Şimdi bu düz ilmeğin yanından, yani şu yaprağımız bu tarafa açıldı. Bunu bu tarafa açacağız. O yüzden düz ilmeğimizin sağ tarafında başlayacağız. Bir ilmek kala bıraktım onu. Ve şimdi burada bir artırma. O bir ters ilmeğimizi düz örüyoruz. Tekrar artırıyoruz. Bu bir taneyi düz örüyoruz. Burada ters ilmeklerimiz var. Bunları dört tane ters ilmeğimizi örelim. Şimdi geldik yaprağımıza. Bu yaprak bu bu tarafa kapanacak, bu da bu tarafa. Yani bunu sola kapatacağız. Çevirmeye gerek yok. Tabii benim örüşümle bu. Ben dış taraftan alıyorum çünkü ilmeği. Siz ona göre ayarlarsınız. Ortadaki ilmekleri düz örüyorum. Son iki ilmek kalana kadar. Şimdi son iki ilmek kaldı. Bunu da sağ tarafa kapatacağız. O zaman benim örüşüme göre ilmekleri bu tarafa çevirmem lazım.
Ve arkadan girip onu kestim. Şimdi kapanmaya başladı. Kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Arkada yaprağa kadar geleyim. Orada görüşelim. Yaprağa geldim. Burada size sayarak öreyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ters ilmeğimiz var yaprakta. Şurada dört tane düz ilmeğimiz var. Ve şurada da yeni yaprağa başladık. Burada yaprağımız mevcut. Bir tane ters, artırdığımız ters, ortadaki ters, bir tane daha ters. Geri kalan ilmeklerimizi düz örüyoruz. Şöyle bir göstereyim size. Yaprağımız kapanmaya başladı ve buradan yeni yaprak örüyoruz. Yaprağa kadar ters ilmeklerimizi örelim. Şimdi yaprağımıza geldik. Yeni başladığımız yaprağımız burada. Şu artırdığımız ilmek, şu bir tane bir önceki ilmek, ters ilmeğimiz. Şimdi bu yaprağımız bu tarafa açılacağına göre bu ilmeklerimizin ben yerini değiştiriyorum. Yönlerini değiştiriyorum, pardon. Alt taraftan girerek bunu kestim. Şimdi bu ortadaki bir tane düz ilmeğimiz gidecek. Yaprağın ortası burası. Burada bir tane artırıyoruz yine. Tekrar artırıyoruz. Ve şimdi ortadaki o düz ilmeğimize geldi. Şimdi şurada kestiğimizi burada artıracağız. Bir tane gizli artırma yapıyoruz. Ve devam ediyoruz. dört ters ilmeğimiz var burada, onları ördük. Şimdi yaprağımıza geldik. Tekrar yaprağımızı kesiyoruz. İkisini bir örüyoruz. Ortadaki ilmekleri düz örüyoruz.
Yaprakta son iki ilmek kalana kadar iki ilmek kaldı. Burada çeviriyoruz ilmeklerimizi. Alt taraftan girerek bu ilmeklerimizi sağa bakacak şekilde kestik. Görüntü bu. Bir sefer daha göstereyim. Sonra ben biraz öreyim. Bir açıklama yapıp bitireyim. Arka sıradayım. Yaprağımıza kadar düz ördüm. Şimdi buradaki ters ilmekleri, yaprağımızdaki ters ilmekleri örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kaldı burada. Ve dört düz ilmeğimiz var. Onları örüyorum. Ve buradaki bir tane düz giden ilmeğimiz sürekli bu düz gidecek. Sağında ve solunda yapraklar oluşturacağız. Bir tane şurada gizli artırma yapmıştık önde. Onu burada düz örüyoruz. Çünkü arkada düz ilmeklerimiz. Şimdi yaprağımıza geldi. Buradaki ilmeklerimizi de ters örüyoruz. iki, üç, dört ve beş ilmeğimiz oldu burada. Kalan ilmeklerimizi de düz örüyoruz. Ön sıradayım. Tekrar yaprağımıza geldim. Son bir tane ters ilmeğimizi burada bıraktım. Şuraya yaprağımızın başlangıcı. Bu ilmeklerimizi ters çeviriyorum. Çünkü dışa doğru açılacak. Alta girerek bu ilmeğimi ikisini birlikte ördüm. Bu yaprağımızın düz ilmeği bir tane artırdım. Bu ortadaki düz ilmek zaten. Onu ördüm. Bir daha artırdım. Tekrar iki ilmeği ördüm. Burası artırdığımız, gizli artırma yaptığımız yer. O bir tane gizli artırmayı ördüm ve bir tane gizli artırma daha yaptım. Eğer o gizli artırmaları şurada yaparsanız, şuranın başında, buradan hemen önce ya da hemen sonrasında, o zaman şaşırmazsınız. Ben öyle yapıyorum. Bu ortadaki düz ilmeğim, buradaki dört tane ters ilmeğim. Tekrar kapattığımız yaprağa geldik. İkisini birlikte sol tarafa kestik. Ortadaki bir, iki, üç ilmeği ördük. İki tane kaldı ve onları çevirerek Sağa doğru kesiyorum. Evet. Şimdi inşallah anlaşılmıştır ilk videom. Daha iyilerini çekmek nasip olsun inşallah. Şimdi şurada e, üç yaprak kalacak. üç tane ilmek kalacak bir son sırada. Oraya gelince ben bu ilmeği kapat, üçünü birlikte alacağım. Oraya geldiğimde tekrar görüşelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu yaprağımızda üç ilmeğimiz kaldı. Oraya kadar geleyim, üçünü birlikte alacağız. Bu ilmeklerimizi çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört. Şu en son artırmamızla birlikte bu da beş yapraklı oldu şu anda. Tekrar artırıyoruz. Düz ilmeklerimizi örüyoruz. Şuradaki üç tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Şu düzün yanında tekrar gizli artırma yapıyoruz. İp alabilirsem biraz. Şimdi şu düz ilmeğimizi örüyoruz. Buradaki dört tane ters ilmeğimiz var. Onu örüyoruz. Burada üç tane kaldı. Üçünü birlikte örüyoruz ve arka sırada tomurcuğunu yapacağız. O tomurcuğu da göstereyim. Ben diğer yaprağı da bitirip biraz ördükten sonra tekrar size bir açıklama yaparım inşallah. Ben tomurcuğunu arka tarafta yapıyorum. Arka taraftayım. Yaprağımızın tek ilmeğine kadar geldik. Onu tığıyla şimdi tomurcuk yapacağız. üç zincir çekiyorum. Bir tane doluyorum. Batıyorum. İlk ikiyi çekiyorum, bırakıyorum. Tekrar doluyorum. İlk ikiyi çekiyorum, bırakıyorum. Tekrar doluyorum. İlk ikiyi çekip bırakıyorum. İsterseniz dörtlü, isterseniz beşli yapabilirsiniz. Bu sefer dörtlü olsun. Hepsini birlikte topladım ve buraya bir bağladım ve tekrar içine battım ve onu ilmekten çıkarttım.
Ve bunu ilmeğimize, şişimize geri taktık. Evet, bu kadar. Devam ediyoruz. Düz ilmeklerimizi örüyoruz. Buradaki bir tane düz giden ilmeğimiz var. Pardon. Şu benim arttırdığım ilmek kaçtı. Düz örüyoruz. Burada tekrar yaprağımız beşli oldu. Bir sonraki sırada bu yaprağı da hiçbir şey yapmadan artırma eksiltme düz örüp gidip geliyoruz. Ondan sonra eksiltmelerine başlıyoruz bu yaprağında. Evet, ben bir daha göstereyim. Şöyle. Bu yaprağımız da bitti. İsterseniz bu yaprağı tamamen bitirip tomurcuğu yaptığımızda başlayabilirsiniz. İsterseniz burada başlayabilirsiniz. İstediğiniz yerde başlayabilirsiniz. Bunun bir önemi yok. Yani bu çeşit yaprakta yok. İkisi birlikte açılan olduğu zaman yapraklar birbirine çakışıyor. O zaman belli bir aralıkta olması lazım ama e, sağlı sollu yapraklar yapacağınız zaman istediğiniz yere geldiğinizde tekrar bu taraf yaprağı başlatabilirsiniz. Ben biraz örüyüm. Bu yaprağın da tomurcuğunu yapıp size tekrar gösterip bir açıklama yaparım.